Her birimiz eski çağlarda sırtlarında taş taşıyan ve bir üstü tarafından daha iyi çalışması için kırbaçlanan o kölelerin hikayelerini biliriz. Seyrettiğimiz Amerikan yapımı tarih filmlerinin bizlerde bu izlenimin oluşmasına büyük katkı sağladığı da aşikar. Peki bugün daha mı iyi durumdayız? Bunu biraz sorgulamak gerektiğini düşünüyorum. Öncelikle hikayelerini en küçükten en büyüğe herkesin bildiği şu ünlü Mısırlı köleleri biraz inceleyelim. Ben de herkes gibi çok zor şartlar altında yaşayan, her gün aç bırakılıp dayak yiyen, cesetleri piramitlerin duvarlarına karışan zavallılar olduklarını düşünürdüm. Ta ki Firavun dönemlerinin yasalarını inceleyip bu konuda üniversitelerde yapılan bilimsel araştırmaları okuma fırsatını yakalayana kadar. Sizlerin de şaşıracağınızı düşünüyorum. Piramit inşaatlarında çalışan Mısırlı köleler öncelikle birer sağlık sigortasına sahiplerdi. 20 yaşını doldurmuş her işçi eğer isterse evlenebilirdi. Durun, şaşırtıcı kısım şimdi başlıyor. Evlilik, düğün gibi masraflar devlet tarafından karşılanıyor. Bir de çifte barınacakları bir ev veriliyordu. Doğan çocuklar belli yaşa kadar okula gidiyor, içlerinden zeki olanlar seçilerek devlet memurluğu yapabiliyordu. Filmlerde izlediğimiz Mısırlı kölelerin her an kırbaçlanması ise tamamen efsanelere dayanıyor. Çünkü Mısır tarihindeki piramit inşaatlarında tutulan kayıtlara baktığımızda aşağıdaki örneklerin benzerlerini çokça görebiliyoruz. Verimsiz çalıştığı ve işleri kaytardığı düşünülen işçiler birkaç uyarıdan sonra yaptıklarına devam ederlerse mahkemeye çıkarılır ve şahitlerin de ifadelerine dayalı olarak görev yeri değiştirilir, maaşları kesilir ya da işlerinden atılırlardı. Mısırlı hakimlerin genellikle işçileri kovmak son tercihleri oluyor. Çünkü özellikle o dönemlerde işsiz kalanların yapacağı tek şey ya eşkıya olmak ya da hırsızlık yapmak olduğu için maaşlarını kesmek, görev yerlerini değiştirmek gibi yaptırımlar daha etkili bir tercih olarak kabul ediliyordu. Piramit inşaatlarının çevresinde kurulan ve işçilerin ikamet ettiği bu yerleşim yerlerinde genellikle küçük hırsızlıklar 10'ar gün, evli kadınla zinha, 20 gün hapis cezası ve 5 kırbaç gibi suçun büyüklüğüne göre değişen yasal şekillenmelerle cezalandırılıyordu. Aynı zamanda üstünün haksızlık yaptığını iddia eden bir işçi onu mahkemeye verebilme hakkına da sahipti. Mısırlıların yazıyı çok eski dönemlerden beri kullanmaları ve her şeyi kayıt etmeleri sayesinde anlatılan durumların birçok örneğine rastlıyoruz. Ülkenin herhangi bir yerinde kendinize ait köleye haksız yere işkence etmek, evlilik gibi ihtiyaçlardan mahsun bırakmak büyük suç teşkil ediyordu. Çalışma saatleri de günümüz benzeri bir şekilde vardiyalı olarak değişiyor. Haftada 2 gün, yılda 2 ay olmak üzere tatillere bölünüyordu. Mesai süreleri de 7 saatten fazla değildi.
Kulağa inanılmaz geldiğinin farkındayım. Şimdi Sümerlere bir bakalım. Öncelikle kölelere nasıl muamele yapıldığını anlamamız için ünlü bir Sümer kralının şu kısa sözlerini okumak istiyorum. Kimsenin ayağına diken batmayan yollar, hiçbir eşkıyanın olmadığı sokaklar, mutlu köleler, evine elbiseler ve bol yiyecekle dönen kadın ve erkeklerin olduğu bir ülke hayal ediyorum. Sümerler hayatlarının her adımını yasalarla şekillendirmişlerdi. Onlar için en sistemli yapıya sahip toplum diyebiliriz. Sümerler'de bütün köleler devlet tarafından yılda 2 kere sağlık ve yaşam standardı kontrolünden geçiyordu. Onların da evlenme, barınma, sağlık gibi ihtiyaçları ömürleri boyunca patronları tarafından karşılanmak zorundaydı. Bir erkeğin köle bir kadınla evlenmesi resmi olarak kayıt ediliyor ve boşanma durumunda kadına bakma hükmü erkeğe veriliyordu. Bir nevi nafaka diyebiliriz. Sırada antik Yunan köleleri var. Onların durumları diğerlerinden daha farklı. Avantajlı yanları, dezavantajlı tarafları da mevcut. Barınma, evlenme, sağlık gibi hizmetler efendi tarafından karşılanıyor. Ancak efendi yeri geldiğinde kölesini dövme hakkına sahip. Ama haksız yere dayak yediğini iddia eden bir köle şikayetçi olursa durum incelenerek devlet tarafından köleye el konulur ve başkasına satılabilirdi. Eski filozoflardan bir kısmının Yunanlı köleler olduğunu varsayarsak, kölelerin toplum tarafından kabul edildiğini ve birçok hak tanındığını da görmüş oluruz. Örneğin günümüze kadar masallarıyla gelmiş olan Ezop, Rodoslu bir zenginin kölesiydi. Ve birçok masalında kendisi ve efendisi arasındaki hoş sohbet diyaloglar geçmektedir. Büyük medeniyetlerin köle ilişkilerini inceledikten sonra günümüze gelerek bir kıyaslama yapabiliriz. Kapitalizmin, dolayısıyla işçi sömürüsünün en önemli destekçisi olan Amerika, bizlere kendimizi iyi hissedebilme, çalışma şartlarımızdan memnun olabilmemiz için tarihte bütün kölelerin birer eşek gibi yaşadığı algısını, bu nedenle bugünkü standartlara şükretmemiz gerektiğini gerçekten başarılı bir şekilde zihnimize kazıdı. Türkiye'yi ele aldığımızda şartların en kötü barbar medeniyetler kadar acı olduğunu görüyoruz. Özellikle 1980 darbesi sonrasında işçilerin hakları %70 oranında azaldı. Haklarını korumak isteyen işçilerin günümüzde grev yapma ya da sendikalaşma şansları çok kısıtlı. Türkiye'deki büyük ve son işçi eylemi tekelin özelleştirilmesi ve maaşların düşürülmesine karşı tekel işçileri tarafından 2010 yılında yapılmış ve eyleme katılan işçilerin çoğu ileriki zamanlarında mesleklerinden atılmışlardı.
Şu anda durum daha vahim. Bu yazıyı yazmamın sebebi de uzun zamandır konuştuğum, incelediğim küçük ya da büyük esnafın yanında çalışan işçiler ya da tabiri caizse modern kölelerdir. Ülkemizde ortalama çalışma süresi 12-15 saat arası. 12 saat çalışanların bazılarının pazar günü izinleri de yok. Yıllık tatilden bahsetmiyorum bile. Aldıkları maaş asgari ücret. Genellikle sigortaları dönem dönem yapılıyor. Ve bu şartlar altında 15-20 yıl çalışanlar var. Biraz daha gözlemlediğimde bu durumun sadece İstanbul'daki işçiler için değil, Türkiye'nin her yerinde geçerli olduğunu fark ettim. Sıradan bir otelde çalışanlar 12 saat aralıksız mesai yapıyor. Ve sigortaları yazdan yaza, yani müfettişlerin kontrol tarihlerinde yapılıyor. Bayram tatilleri, yıllık tatiller ya da ailelerini görebilmeleri için gerekli izinler genellikle yok ya da çok kısıtlı. Çalışma şartları ağır. Tüm bunlar yetmezmiş gibi patron memnuniyetsizliği de ayrı bir dert. Türkiye'de patronlar altlarında çalışan işçilerin hayatlarını satın aldıklarını düşündükleri için kendilerinde ezme hakkı olduğuna inanıyorlar. Büyük mağaza zincirlerinde de durum aynı. Genellikle fast food ve tekstil çalışanları da her açıdan bu sorunları yaşıyor. Babasının, annesinin dahi cenaze törenine katılması için izin verilmemesi nedeniyle işini bırakmak zorunda kalan sektör çalışanları var. Abartıyorsun demeyin, kendi çalıştığım yerde bizzat şahit oldum. Dizi ve sinema sektöründe son zamanlarda set işçilerinin ağır çalışma koşullarından dolayı ayaklandığı haberlerine şahit olmuşsunuzdur. Kendim de o alanda çalışan modern kölelerden biriyim. Bazen 24 saatten daha uzun süreli aralıksız mesai yapılabiliyor. 24 saatin sonunda 2-3 saat kadar uyku izni verildikten sonra çekimler tekrar başlıyor ve bu durum duraksamadan devam ediyor. Memnuniyetsiz yapımcılar, kaprisli oyuncular, ne olduğum delisi müdür yardımcıları bu alandaki çalışanlara hayatı kısaca zindan ediyor. Hatta çalıştığım bir filmde yönetmenin yapımcıyla olan diyaloğuna kulak misafiri olmuştum. Almanya'da bir film çekmeyi planlıyorlardı. Yapımcı ekibi Türkiye'den götürmek isteyince yönetmen neden böyle bir şey düşündüğünü sordu. Yapımcının cevabı ilgi çekici. Hiçbir Alman'a 8 saat geçtikten sonra iş yaptıramazsın. Bizimkiler eşek gibi çalışırlar. Haklı. Hiçbir Alman 8 saatten fazla mesai yapmayacaktır. Bu süreyi ailesine, sevdiklerine ve kendisine ayırmak gibi bir şansı var. Yasaların zengini, patronu değil, haklıyı tuttuğunu biliyor.
Kısaca Türkiye'de küçük olsun, büyük olsun, eğer herhangi bir özel kurumda işçiyseniz modern bir kölesiniz demektir. Hem de öyle böyle bir köle değil, sizden binlerce yıl önce yaşamış olanları dahi şaşırtacak kadar acınası bir köle. Bu kadar sorunlu bir iş hayatınız varsa, bütün gün çektiğiniz patron suratını, tatil yapamadan sevdiklerinizle, ailenizle mutlu zamanlar geçiremeden harcadığınız ömrünüze değecek kadar kazancınız vardır belki diyeceğim. Ancak diyemiyorum. Çünkü sadece efendileriniz ve efendilerinizin çocukları bunları yapabiliyor. İşçilerin sorunlarını araştırdığım günlerde yolum Türkiye'de farklı yerlere düştü. Beni çok şaşırtan iki uzak şehir. Birincisi Zonguldak'tı. Hani şu ünlü taş kömürü madenlerimizin olduğu şehir. İşçilerin pek sıkıntıları yok gibiydi. Onlarla biraz konuştuk. Bana iki emeklilik hakları olduğunu, çocuklarını devletin okuttuğunu ve birçok harcamalarının da devlet tarafından karşılandığını söylediler. Şaşırarak nasıl yani diye sordum. Başladılar anlatmaya. Atatürk, Zonguldak'taki maden işçilerinin Osmanlı döneminde nasıl zor şartlarda çalıştıklarını görünce oraya Amele Birliği isminde bir cemiyet kurmuş. Amele Birliği, işçilerin hayatlarını kolaylaştırmak için onlara iki emeklilik veriyor. Çocuklarının okul harcamalarını, üniversite öğrenimlerini burs vererek karşılıyor. Bunun dışında daha saya saya bitiremeyeceğim, dünyada belki hiçbir ülkede işçilere tanınmayan hakları vermiş Ulu Önder. Kendisine bir daha teşekkür ettim. İkinci şehir Aydın oldu. Aydın'ın Nazilli ilçesindeki ünlü basma fabrikası Sümerbank. Hey gidi Sümerbank. Maalesef son 10 yılda hükümet tarafından kapatılan fabrikalardan biri de orası. Neyse, işin siyasi kısmına girmeyeceğim. Sümerbank fabrikasını açan Atatürk, çalışanlara Nazilli'de yeni bir şehir inşa etmiş, her işçiye de bu büyük mahalledeki lojmanlardan birini vermiş. İşçilerin fabrikaya geliş gidiş saatleri, işçilerin fabrikaya gidiş gelişleri devletin tahsil ettiği trenlerle ücretsiz olarak yapılıyor. Yine işçilerin çocukları Sümerbank'ın gelirlerinden ayrılan bütçeyle burslu olarak okutuluyordu. Şansım vardı ki o dönemlere ucundan da olsa yetişebildim. Zaten babam ve diğer 4 amcam da o burslarla okuyan işçi çocuklarından sadece birkaçı. Ha, bu kadarla da sınırlı değil. Ulu Önder Atatürk, işçilerin yıl boyu çalışarak yorulmalarından dolayı Nazilli'ye 1,5 saatlik mesafede olan Kuşadası'na büyük bir turistik tesis yaptırarak Sümerbank fabrikası işçilerinin aileleriyle birlikte bu tesislerde tatil yapabilmelerini de yine fabrikanın kendi bütçesiyle sağlamış. Ve artı sayısız imkanlar. Genç yaşlarında 5 küçük çocuğuyla dul kalan babaannem bu fabrika sayesinde her çocuğunu okutmuş ve adam etmişti.
7-8 yıl önce Sümerbank basma fabrikası kapatıldı. Binlerce işçi çocuğunun büyüdüğü ve ülkesine faydalı birey olarak yetiştiği o lojmanlar, tatili hayal bile edemeyen işçilerin her yıl Kuşadası'nda rahatladıkları o turistik tesisler de yıkıldı. Savaştan çıkmış, ayakta duramayan, Anadolu'sunda doğru düzgün köprüsü olmayan ülkeme, dönemin dünyasının kat kat ilerisinde yatırım yapan ve işçilerine bu kadar değer veren Atatürk'ü saygıyla anarken, bugüne dönüp baktığımda köleliğin geri geldiğini görüyorum. İşçilerin kendi haklarını savunmalarının medya tarafından anarşi ve terör olarak lanse edilmesini de üzüntüyle karşılıyorum. Bu gidişle daha çok patron suratı çekip yarı aç yarı tok köle olmaya devam edeceğiz gibi duruyor.